Uyanış Büyük Selçuklu yeni bölümde neler olacak? Öncelikle kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Hasan Sabbah yapmaya mecbur olduğu eylemler neticesinde Nizamülmülk ve Sencer'in şüphelerini üzerine çekmişti. Son olarak başında olduğu Batini teşkilatlanmasının birçok sırrını içinde barındıran Sırlar kitabının Selçuklu'nun eline geçmek üzere olduğunu bilen Hasan Sabbah bizzat harekete geçmiş ve kitabı Sencer'den önce bulmayı başarmıştı. Ne var ki kitabı kurtardığı sırada Sencer'e yakalanmıştı. Öte yandan Elçin Terken'in işlediği tüm suçları canı pahasına Melikşah'a anlatmıştı. Suçları aşikar olmak üzere olan Terken içine düştüğü bu durumdan nasıl kurtulacaktır? Adının karıştığı affedilmez suçlar neticesinde başhatunluk makamından azledilecek ve yerine gelecek olan başhatun saraydaki dengeleri değiştirecek. Şelemzar madenlerini ele geçirmeyi başarmış olan Faysal, Selçuklu Devleti'nin dikkatini üzerine çekmişti. Son olarak Rüstem'in madenlerine ait altının yük taşıyan arabalarından çıkmış olması Tapar'ı kendisine karşı kışkırtmış ve Tapar tarafından cezalandırılmıştı. Faysal kendisine yöneltilen şüphelerden ve uygulanan baskıdan kurtulabilmek için nasıl bir yol izleyecektir? Sen de düşüncelerini yorumlar kısmında bizimle paylaş. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutma.